Evet, nasıl başlayalım? Mesela nasıl durayım mesela?
Tamam.
Şöyle bir bilim adamı şeklinde mi durayım?
Abicim ya ben
Nasıl durayım ben? Abi duruş da önemli şimdi.
abi ben Haluk Bilginer miyim ne bileyim ben. Gel işte başlayacağız. Bak şimdi İsmail'cim.
Hı.
Şimdi bu ağaç bizim tarlanın içinde, yolun kenarında ve arabalar geçerken e, zorlanıyor.
Evet. Zorlanıyor.
Arabalar çiziliyor.
Evet abiciğim.
Biliyorsun arabalar da çok pahalı.
Evet, çok pahalı.
İkinci el arabası çok pahalıymış biliyor musun artık?
Evet abiciğim. Biliyorum.
Heh. Şimdi buradan keseceğiz bunu.
Kamyon da giremiyor, servis, servis de giremiyor.
Ha, mesela biz biliyorsun yani bu ağaçları kestirmemek için çok mücadele verdik.
Evet. Evet.
Kestirmedik de çünkü iki ağaç kaldı gariban zaten.
Evet.
Şimdi bu ama bir, birkaç dalını keselim ki hem arabalar için aslında araba da umurumda değil benim. Arabada nedir? Kimyasal enerji, mekanik enerji çeviren bir ay.
Evet.
Çok anlam yükleyen insanlar değiliz biz biliyorsun.
Evet abiciğim.
Ama hani verimlilik açısından dibindekiler alınır genelde. Öyle derler.
Öyle mi olur?
Ha biz de çiftçilik yapıyoruz ya hani oyun öyle oynuyoruz yani.
Aha. Evet.
Çiftçiliği sev, sevmiyoruz da seviyormuş gibi yani anladın mı?
Ama biraz keseceğiz. Hem boyunu büyümesini sağlayacağız.
Heh, verim.
Hem de bizim geçişimizi engelleyelim.
Bir de hani ablam yılandan, sürüngenlerden korkuyor. Aslında yılan da ablamdan korkuyor da ablam onu bilmiyor.
Evet.
E, yılan mılan oluyormuş altında. Öyle şeyler diyorlar.
Evet. Peki yılan oluyorsa altında biz keserken bize uğrarsa ne yapacağız?
Şimdi biz on dakikadır konuşuyoruz ya biz.
Evet.
Yılan bence bizden yani bakmıştır şöyle oha demiştir. Mesela biz bu ağaçlardan korkuyoruz ya.
Büyük insanlar bunlar. Evet.
Muhtemelen o da bizden benden tırsmıştır.
Bize büyük benden tırsmıştır canım da hani büyük insan mı gördü bizi?
Benden tırsmıştır yani kesin. Heh. Vallahi bilmiyorum. Bence kafasını kaldırabiliyor mu? Ayağımı görse bile yeterli.
Ne bileyim ya. Tam boş ver. Hadi hadi başlayalım.
Ayağa baksana Allah aşkına bu ayak.
Başlayalım o zaman. Şu işi halledelim.
Keselim. Bitirelim. Havada sı sıcaklaşmadan yapalım.
Bitirelim. Evet. Hadi bakalım yapalım.
Tamam hadi bak. Bir dakika sen kes.
Tam keselim ya. Olacak. Aa, aa ben kesemeyeceğim galiba ya.
Niye abi?
Sonuçta bir canlı bu. Ben buna kıyamam ya.
Ya tamam canlı da arkadaş.
Aa, sen yap ya.
Ya var ya siz matematikçiler hep böylesiniz ya. Başlayacağım sizin empatinize, hoşgörünüze. Nerede?
Ama bu <laughs> abi okulda değil aslında.
Okulda mı öğretiyorlar bunu size?
Tam olarak bununla ilgili bir hikaye var. Anlatmama izin verir misin?
Lütfen ben keseyim sen anlat. Ben seni dinliyorum.
Tamam. Ee, bu hikaye aslında biraz fıkra gibi de. Amerikan, Türk, İngiliz fantezisi gibi.
<laughs> Gene bir uçağa Amerikan Türk Laz mı binmiş?
Gibi gibi ama anlatmama izin ver.
Ha.
Ee, abicim bir trene bir matematikçi, bir fizikçi ve bir astronom biniyor.
Ha. Fizikçi.
Tamam mı?
Evet.
Sonra e, bunlar etrafına bakıyorlar. Hani bu yoldan geçerken manzarayı izlerken üçü birlikte aynı pencereye bakıyorlar. E, ve şey görüyorlar. Bir yüzü siyah bir koyun görüyorlar.
Siyah bir koyun görüyorlar.
Siyah bir koyun, evet. E, en azından görüntü olarak iki boyutlu görüyorlar ya. Ondan sonra E, diyor ki e, işte astronom dünyadaki diyor tüm e, koyunlar siyahtır diyor astronom.
Saçmalamış.
E, fizikçi diyor ki dünyada diyor en az bir tane siyah koyun vardır diyor.
Abi süper ya işte. Cevabı görüyor musun sen?
İşte güzel bir cevap bu arada.
Evet. Bence de güzel.
Matematikçi tabii beyninde sürekli kuramları düşünen, sürekli ispatları düşünen, tren yolculuğunda bile beyni hiç boş durmayan matematikçi diyor ki çok güzel bir cevap veriyor bence. E, dünyada diyor en az bir yüzü siyah, en az bir koyun vardır diyor.
Oha. Abi müthiş değil mi ya?
Çok güzel bir cevap değil mi ya? Müthiş. Şimdi bakıldığı zaman uzaktan biz matematikçileri sürekli kurallar adı altında hani böyle hani hayatı kurallaştıran, kuramlaştıran bir e, topluluk gibi gösteren bu eğitim sisteminde aslında matematik genellemeyi en az yapan kesim. Çünkü bunu yapması için kesin verilere sahip olması lazım.
Hmm.
Ispat yapması lazım. Ki bunun için en güzel genelleme için ispat tümevarımdır.
Evet.
Bilirsin tümevarımı, değil mi?
Evet.
Ee, işte bilirsin, bilirsin.
Bir, bir, ha.
Onun yardımıyla hani Gauss da, e, Gauss'un teoremleri de sürekli bununla ispatlanmıştır. Genelleme için aslında matematikçiler çok özenlidir.
Hı hı.
Uzaktan bakıldığı zaman bir insan der ki mesela bir topluluk, bir toplulukta bulunan bir tane insanın yapmış olduğu aykırı davranışı için o topluluğa mal eden bir sürü siyasi insanlar da var bilirsin.
Evet işte günümüzde böyle yapılıyor siyasette.
Bu yanlış. Bu yanlış ama matematikçi böyle yapmaz.
Evet.
Ne yaparmış? Onu gözlemler. Onun hakkında en az bir tane vardır der. Topluluğa onu yıkmaz.
Hmm.
Aslında dünyada tüm siyasi liderler Henri Poincaré gibi Fransız matematikçi, aynı zamanda devlet başkanı olan Henri Poincaré gibi bir matematikçiler de siyasetçi olsaydı, dünyayı yönetseydi bence bu kutuplaşmalar olmazdı diye düşünüyorum.
İsmail'cim bu bilgiler için çok teşekkür ederim.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ben bir soru sormak istiyorum dostum.
Lütfen abiciğim.
Bu soruya cevap vermek zorunda değilsin.
Evet.
Ama verirsen benim için çok iyi olur. Aydınlanırım adeta. Çünkü bir matematikçinin sezgisine ben çok güveniyorum. Ee, tabii bu, bu matematik <laughs> bu matematikte siz bayağı gerçi seksen soru üzerine bayağı ekmek yiyorsunuz ama kuramsal matematikçiler e, hep çok büyük saygı duyuyorum ben.
Yağmur yağacak mı? <laughs> Abi olaya o açıdan bakmayalım ya. Evet, ben de çok büyük diyorum.
Sorum soruyorum. Hazır mısın?
Sor abi.
Ben bu dalı keseyim mi kesmeyeyim mi?
Abi kesme ya. Arabalara bir şey olmaz diye düşünüyorum.
Kesmiyorum. Atıyorum. Lanet olsun testereye.
Ve yine doğa kazandı. Doğa. Doğaya sahip çıkalım. Çok sallama da yağlarım sallanıyor.